Fiyat ne istiyorsun bu erkek kuzu? Dişi karışık bin üç yüz lira.
bin üç yüz lira diyor abi. Değerse.
Değer inşallah. Ha. bin üç yüz lira bir şey değil. bin lira, bin üç yüz lira.
Beleş de yok şimdi.
He?
Anasının sütünü alıyor onun için biz bunu.
He, evet.
Yoksa beleş kuzu bu ne bu? Beleş.
bin üç yüz lira. Geçen sene de yaklaşık bin lira, bin üç yüz idi.
He. Aynı tas aynen.
Evet. bin liraydı, bin yüz liraydı, bin iki yüzdü.
Yine. Atacağım bahçeye, güzelce keseceğim, yiyeceğim.
Geçen sene bu zaman.
Bak dayı vereyim bakın.
Aleykümselam hacı abi.
Seç bir yana.
Alıp keseceğim bunun etinin lezzetini hiçbiri vermez, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Burada mı kırk tane? kırk dört tane.
bin üç yüz lira diyor.
bin üç yüz.
Sen de bin lira ver. Olacak dayı.
Lira mı dedi de?
Yok. He. Yok hadi mi? Gözümüze bakan kardeş ne olmaz.
Evet, Şarkışla Hayvan Pazarı yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki Küçükbaş grubundayım. Selamünaleyküm. Pazar olsun. Ne istiyorsunuz abi bunları? iki bin iki yüz erkek, erkek mi bunlar? Dişi. Hepsi de dişi arkadaşlar. Pazar olsun inşallah satılır abi. Şöyle bir bakalım. Merhabalar abi. Bunlara ne diyorsunuz fiyat genç?
Üç buçuk abi.
Üç buçukta bunlar. Erkek mi bunlar? Dişi mi?
Dişi abi.
Dişi, tamamen dişi kısır. Üç buçuk istiyorlar arkadaşlar. Kurbana kaça gider?
Kurban bu civar abi.
A, aynı böyle mi? Bu civarlar. Zaten bir hafta mı kaldı? İki hafta mı? yirmi beş Haziran iki bin yirmi ikideyiz yani. Fazla. Yedisinde mi kurbanda? Temmuz'un herhalde öyle. Oldu sat. Hayırlı satışların olsun. Şöyle bir pazara bakıyoruz arkadaşlar. Pazar böyle. Şarkış hayvan pazarı. Küçükbaş grubu bura. Büyükbaş o taraf. Şöyle bir giriyoruz onu aşağı. Selamünaleyküm. Pazar olsun kardeşim. Ne var? Neyi satıyorsun? Kesimlik olur değil mi yemeğe?
Aynen.
Ne istiyorsun buna? iki lira falan mı? iki lira aşağı yukarı. Şöyle bir gezelim. Şunlar senin değil. Selamünaleyküm. Pazar olsun. Bunlara ne diyorlar? iki buçuk, üç. Fiyatları öyle. Üç buçuk da bunlara deniliyor arkadaşlar. Bu koyunlara.
İyisi çok iyisi olursa üç buçuk. Hayvan pazarındaki fiyatlar. Normal olursa iki buçuk, üç. Koyun piyasası öyle işte. Şöyle bir bakalım. Dayı merhaba dayı, nasılsın? Evet. üç lira denen koyunlar. İstenenler. Şöyle gidelim. Pazarlık var mı kardeşim?
Korkma korkma korkma.
Ya ya korkma. Ben neden korkuyorum? Bundan korkuyorum ben.
Keşke şunları hep kırksaydın. Şunu kırkmışsın, onlar niye kırkmıyor?
Ne istiyorsun bunlara? üç lira mı diyorsun başka? Fiyat ne diyorsunuz?
Ha, satıldı satıldı.
Kaça verdiniz?
Yeğenime helal olsun.
iki milyar.
iki milyar. Hepsi. iki milyara satılmış arkadaşlar. iki buçuk üç denilen iki milyara gidebiliyor yani. iki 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 yüz elliye. iki milyar iki iki yüz elli. Selamünaleyküm abi. Pazar olsun.
Aleykümselam canım.
Ne diyorsun bunlar abi? Fiyat.
Bunlara birer buçuk yok.
Birer buçukta bunlar. Erkek mi bunlar hep?
Erkek.
Erkek kuzular birer buçuk. Piyasa nasıl? Durgun mu biraz?
Bu ara durgun. Mal gitmiyor.
Evet, mal gitmiyor.
Millet ters siliyor. Çok satılmıyor. Ne mal satılıyor, ne tohum satılıyor, ne bilmem koç satılıyor.
Evet. Pazarda bir pazarlık fazla göremiyoruz dediğin gibi ya.
Evet.
Şöyle baktığımızda.
Boşunu da çek dayı.
Çekeyim abi, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Maşallah iyice koçun varmış. Bu kurbanlık mı, damızlık mı?
Bunu aldım.
Kurbana mı aldın? Keseceğim.
Kurban aldım.
Hayırlı olsun.
Satacağız.
Kaç liraya oldu?
iki bin yedi yüz elli.
iki bin yedi yüz elli çok iyi. iki bin yedi yüz elliye çok iyi koç abi ya kurbana.
Zayıf işte abi.
Zayıf he mi? Ondan düşüyor he mi değeri biraz?
Ondan düşürüyorsa sekiz on lira istiyor.
Aynen öyle ya. Oldu, hayırlı olsun. Evet, bu koç da o fiyatı alınmış abi. Şöyle işte bir buçuk lira falan şu kuzular. Bir buçuk iki isteniyor. Bunlar iki, iki lira mı diyorsun bunlara başkan?
Benim değil usta.
Sen neyi satıyorsun?
Aa şunu kırı, ayağı kırığa satayım.
Ha, bu kesecek, kesecek yiyecek bunu da adam he mi? Buna ne istiyor? Bir lira.
Beleş ya.
Aynen öyle. Bir lirayı verecek, kesip yiyecek adam arkadaşlar. Bu da böyle.
Her şeyden ucuz var da.
Aynen öyle ya. Yine her şey beş katına çıkarken ki evet. Burada şunlar var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Merhabalar. Ne istiyorsun bunlara?
Tekeler benim.
Ha, tekeler mi? Tekelere ne diyorsun?
Tekelerde beş buçuk.
Beş buçukta bu tekeler arkadaşlar. İkisi.
Dört buçuk verdiler, vermedik.
İyi maşallah. Kaçar kilo gelir? Kurbana gider öyle değil mi?
Otuz beşer kilo gelir.
Kargas.
Kargas.
Evet. İyi etli tek. Evet, etli tekeler. Kaç lira verdiler vermedin?
Dört buçuk verdiler.
Dört buçuk verdiler hemen.
Evet. Vermedik.
İki buçuğa falan gider ya.
Beşe, beşe neye gider?
Beşe. He. Hayırlı olur inşallah. Satılır inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun. Bu böyleyse dayı olur. Bunu YouTube'da yayın yapıyorsun herhalde.
YouTube'da yayın yapıyorum he. Şu koyunlara ne istiyorlar haberim var.
Oyunlara haberim yok.
Koy, koyunlara ne istiyorsunuz başkan? Selamünaleyküm. Koyunlara ne diyorsun? Sahibi var mı? Yayın yapıyorum ben. Benim işim bu. Burada koçlar var. Bunlar damızlık koç. Bunlar o yüzden pahalı.
Anca yaşında yine alıyor.
Koçlara ne diyorlar başkan?
Abi on lira, on beş lira, sekiz lira.
on lira, on beş lira, sekiz lirada koç fiyatları.
Koçuna göre değişiyor.
Kardeşim getiriyor bu pazar satıyor.
Kısım kısım baba.
Başka neler getiriyorsun abi kardeş?
Abi biz koç, bizimki koçtan başka yok.
Öyle mi?
Biz koçtan başka almakta satmakta.
Evet. Kurbanlık koçlar kaça gider var mı?
Kurbanlık koçlar dört lira, üç lira, altı lira, beş lira.
Evet, üç, dört, beş, altı arası kurbanlık koçlar da öyle.
En babası beş liranın altı arası.
Bunlar damızlık.
Aşağıda bunlar damızlık. Bunlarda da limit on liradan, sekiz liradan yirmiye kadar değişir.
Kangal Akkaraman oluyor değil mi bunlar?
Yok Akkaraman diye bir şey yok bizde, kangal var.
Kangal var.
Akkaraman diye bir abi Akkaraman diye bir şey yok yok.
Akkaraman ne oluyor ya?
Millet de tutturmuş Akkaraman'ın E, ırktır.
He. Evet. Evet.
Öyle bir şey yok. Mor koyun olabilir. Gelsin Mustafa abi.
Türkiye'de Türkiye'de
Kara koyun olabilir. Erzurum koyun olabilir. Van koyun olabilir de.
şunu diyebiliyoruz mu? Türkiye'de bir numara kangal diyebiliriz.
Kangal abi.
Aynen öyle.
Kangal.
Kangal.
Kangal'dan başka ırk yok.
Evet.
Nasıl köpekte Aksaray'ın Malaklısı, Kangal'ın Kangal'ı.
Yani aslında Türkiye sade köpekte kangal dememesi lazım. Koyunda da kangal demesi lazım. Öyle değil mi?
Ya öyle öyle. Bunu, bunu yanlış yorumluyorlar, yanlış yerlere gidiyor.
Gerçekten de öyle. Evet. Evet.
Nasıl?
Oldu. Teşekkürler kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar.
Türkiye'ye hep bütün herkese de selam. Avrupa'ya. Zaten arıyorlar beni. Görüyor, görmüşler YouTube'da.
Evet. Telefonda verebilirsin.
Telefon numarasını geçen bir arkadaş da verdim. sıfır beş yüz kırk beş dokuz yüz kırk beş seksen sekiz sıfır dört.
Evet. Evet. Koç.
Yurt dışına selamlar.
Her türlü damızlık koçu almak isteyenler gel, gelir bu telefondan alabilir arkadaşlar.
Davut Daimane. Ya herkese yardımcı oluruz. Almasından hariç almak önemli değil. Gelip tanışmak var.
Aynen öyle. Kangal'ın neresindesin o?
Biz buradayız. Normal Şarkışla'dayız.
Burada Ulaş Şarkışla'dasınız.
Evet.
Evet.
Merkezde kalıyoruz.
Evet, çok iyi. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah satılır.
Sağ olasın. Hayırlı yayınlar.
Bekliyoruz. Sağ olasın.
Zıplıyor, oynuyor. Geri geliyor. Abi o zıplamayla bile
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Çekimlere. Devam. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Merhabalar. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ olasın abi.
Neyi getirdin? Bunları mı getirdin?
Koyun getirdik. Ne soran var ne isteyen var.
Kısır ko kısır koyun değil mi?
Kısır kısır.
Fiyatlara ne diyorsun bunlara?
İki buçuk lira diyor.
üç bin lira.
İki buçuk lira.
İki buçuk lira. İyi diyorsun. İdeal yani iki buçuk. Bu bu evet, pazar çok durgun.
Sabahın beşinden beri burada bir tane alan yok.
Pazarlık göremiyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman bir sıkı bir pazarlıkları, eskisi gibi pazarlıklar yok.
Evet. Yok yok yok.
Bu sene bayağı bir durgunluk var arkadaşlar piyasada.
Eski iki yıldır arıyor da bulamıyor.
Evet, aynen öyle ya.
Bitirdi ya, her şeyi bitirdi ya.
Piyasa ekonomik durumlardan mı kaynaklanıyor? Ne oluyor? Ondandır yani. İnşallah canlanır her şey ya. Düzelir diyelim. Hayırlısı. Oldu. Hayırlı satışlar kardeş. Evet, şurada geçiler. Geçi fiyatları da iki iki buçuk arkadaşlar. üç. Geçisine göre değişiyor. Burada yine koyunlar var. iki, iki buçuk, üç. Fiyatlar ne diyorsun başkan bunlara?
Evet, evet.
Fiyatlar ne diyorsun abi bunlara? Kardeşim.
Fiyatlar abi iki buçuk.
İki buçuk. Koy, kısır koyunlar öyle değil mi?
Kısır koyun evet abi.
Her haftada getiriyorsun öyle değil mi?
Getiriyoruz abi.
Ha, buradasınız.
İki buçuk diyor da ne alan var ne satan var.
Piyasa durgun öyle değil mi biraz?
Bitik abi, ne duygu. Duygu.
Piyasa tamamen bitmiş durumda.
Niye böyle bu sene biraz durgun ya? Geçen sene bundan hareketliydi. Öyle değil mi?
Millet almaya korkuyor. Almaya da korkuyor, satmaya da korkuyor.
Evet. Aynen öyle.
Her şey bağlandı, nakliye bağlandı, millet gelemiyor. Önceden Osmaniye'den, Adana'dan, uzak yerlerden geliyordu, şu anda gelemiyorlar.
Şu anda mazot çok pahalı olunca biraz
Uzak yerlerden gelemiyorlar.
ister istemez olumsuz etkisi olur. Oluyor. Uzaktan gelemiyor adam, evet. Asıl bu koyun o tarafa, güneye gitmesi lazım.
Gidemiyor adam, gelemiyor, nakliye kurtarmıyor ki.
Evet. Aynen öyle. Oldu, hayırlı satışlar olsun kardeş.
Sağ olasın abi, sana da kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet, şu koyunlarda arkadaşlar üç lira istiyorlar. üç bin lira. İyisine üç bin lira. Normaline iki buçuk lira. Selamünaleyküm, pazar olsun.
Aleykümselam, sağ ol, teşekkürler.
Merhabalar kardeşler. Bunları mı getirdiniz?
Size de pazar olsun.
Sağ olasınız.
Kısır koyun getirdik satmaya.
Şunlar. Bunlar ne piyasası, ne diyorsun başkan?
Vallahi piyasası iki buçuk üç arası ama şu an satış yok.
İki buçuk üç arası. Dediğin gibi bu hafta hiçbir pazarlık göremiyoruz ya şöyle bakınca.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki ekonomik sıkıntı hayvan pazarlarına da yansıdı.
Evet.
İnsanlar kurban kesemiyor. Normal şartlarda Şarkışla hayvan pazarında bu saat hayvan kalmazdı. Tüm hayvan satılırdı. Ama şu an satılmıyor.
Evet. Satılmıyor, olduğu gibi duruyor ya.
Yani ben Yozgat Boğazyanlıyım.
Evet.
Yıllardır buraya gelirim. İlk defa böyle bir şey gördüm ben.
Bir de kurban önü bayağı hareketli olması lazım ya.
Yani normal şartlarda hayvanlar fiyatının yüksek dahi olması lazım.
Normal bir şey değil. Bugün de
Şu an düşük bilene fiyatlar.
evet bu evet bu
Niye? Çünkü yemin kilosu yedi sekiz lira.
aynen öyle ya.
Yani.
Yani yeme göre kıyasladığın zaman düşük, öyle değil mi piyası?
Şimdi yeme, yeme, mazota ve diğer girdilere göre kıyaslarsak yüzde dört yüz artması lazım. Yani geçen sene bin beş yüz liraya satılan kuzu bu sene altı bin liraya satılması lazım.
Evet.
Mazot endeksli yaparsak.
Evet.
Mazot yedi liraydı, şimdi otuz lira mazot. dört yedi yirmi sekiz, dört kat yani.
Dört katı olmuş, evet.
Kader yani şans.
Her şey mazota bağlı aslında. Yani her şey mazota göre pahalanıyor.
Yani her şey her her şey mazota göre değil, her şey ekonomiye göre.
Bu o kadar pahalanmadı diyorsun, öyle değil mi? Evet.
Şimdi ekonomide istikrar göremiyorum ben.
Yani her şey de mazota bağlı.
Ekonomide istikrar olsa
Mazotsuz hiçbir şey dönmüyor, öyle değil mi?
ya şimdi ben Boğazyan'dan buraya iki yüz lirayla gelirken şimdi bin beş yüz lirayla geliyorum, yüz yirmi kilometre.
Evet. Aradaki farka bak ya.
Yani e bu da hayvanın üzerindeki maliyet.
Dağlar kadar fark. Evet, aynen öyle. üç liraya dediğin gibi yani normal abi. Alınır yani üç liraya, iki buçuk, üç. Kurban o zaman kurban almaları lazım, kesmeleri lazım, öyle değil mi bu fiyatlara?
Satış yok. E şimdi bu fiyatlara kesmesi lazım da insanlarda para var mı?
Millet. <laughs> İnsanların işte ekonomik.
Yani işin özü satana ucuz, alana pahalı.
Evet.
İşin özü bu. E bu da ekonomik sıkıntıdan kaynaklanıyor.
İşin özü o, doğru. Evet. Aynen öyle.
Şeyden değil yani. İnsanlar refah yüksek olsa, parası olsa ne yapar? Gelir basar alır.
Doğru diyor.
Şimdi ben gece bir ikide geldim. Padokların hepsi dolu. Arada duruyoruz yani, yer bulamadık.
Bu hafta bu hafta maşallah şeyle baktığımız zaman bayağı bir hayvan geldi, kalabalık ya.
Hayvan çok ama satış yok.
Evet, satış yok dediğin gibi. Oldu, teşekkür ediyorum kardeşim, sağ olasın.
Rica ederim.
Akşam izlersin inşallah.
Hangi kanal?
Doğa ve Teknik kanalı YouTube. YouTube'a.
YouTube. Kim?
Doğa ve Teknik kanalı.
Doğa ve Teknik kanal.
Genelde ben daha çok yayınlıyorum küçükbaş kısmını. Görüşürüz. Hayırlı satışlar inşallah. Sağ olasın.
Size de iyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ olasın. Ben